Şekliyle, lezzetiyle harika bir çörek, poğaça yapıyoruz.
Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çörek tadında poğaça yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: 1 bardak sıcak suyum, 1 bardak yoğurdum, 1 bardak sütüm var. 1 çay bardağı sıvı yağım, 1 çay bardağı tahinim var. Tahinim yumuşak kısmından ayırdım. Yarım paket yaş mayam var. Aktif hale getirmek için 1 tatlı kaşığı tuzum, 1 çorba kaşığı şekerim var. 1 yumurtanın sarısını ve akını ayırdım. Ayrıyetten yarım fincan da toz şekerim var. 1 avuç cevizim var. 4 bardak unum var. Yetmezse ilave edeceğim. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim.
Öncelikle karıştırma kabımızın içine mayamızı alıyoruz. Mayam dondurucudan çıkmıştı, eridi. Üzerine bir bardak yoğurdunu, aynı bardak ölçüsüyle bir bardak sütünü ve bir bardak suyumuzu ilave edip güzelce karıştırıp mayamızı aktif hale getireceğiz. Bir çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyoruz. Tuzumuzu, toz şekerimizi ve yumurtamızın akını da ilave ediyoruz. Tekrar karıştırmaya devam edeceğiz. Şu anda 6 bardak un oldu. Toplamda kaç bardak un koyduğumu açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdiden sonra elle yoğurmaya devam edeceğiz. Hamurumuz bu kıvama geldi. Bu kadar yoğurmak yeterli. Üzerine bir streç sarıp kabarıncaya kadar dinlendireceğiz. Maşallah hamurum çok güzel kabardı. Tam istediğim gibi. Masamın üzerine biraz un serpiyorum. Ve hamurumuzu, of, çok güzel. Maşallah çok güzel kabardı. Poğaça diyebilirsiniz, çörek diyebilirsiniz. Farklı güzel bir tarif. Beğeneceğinize eminim. Eşit olarak 8 parçaya ayıracağız.
8 tane pazımızı hazırladık. Tezgahımızın üzerine biraz un serpip hamurlarımızı açıyoruz. Ve yağladığımız tepsinin içine koyuyoruz. Tahinin yağlı yerinden almıştık. Üst kısmından, yumuşak kısmından. İçine dışarıdan yağ karıştırmadık. Şöyle üzerine tahin süreceğiz. Her yerine gelecek şekilde. Ve üzerine ceviz serpeceğiz. Şöyle her yerine gelecek şekilde biraz da toz şeker. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bunun ölçüsü yok. Diğer hamurumuzun üzerine onu da koyacağız. Şöyle büyüklüklerini eşit yapmaya çalışalım. Yine tahinden ilave ediyoruz. Yine ceviz. Yine toz şeker de serpiyoruz. İnanın çok lezzetli, çok güzel oluyor. Aynı şekilde bütün hepsini açacağız. Şimdi bunu keseceğiz arkadaşlar. Şu kısma biraz yağ döktüm. Tepsiyi ters çeviriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Keskin bir bıçak olması gerekiyor. Tepsinin içinde kesmek daha kolay oluyor ama bugün böyle oldu. Hepsini 4 eşit parçaya böleceğiz.
Şu şekilde tepsimize dizeceğiz yine. Aynı tepsiye koyuyorum ben. Şöyle şu şekilde. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Şekliyle, lezzetliyle harika bir poğaça olacak. Çörek de diyebilirsiniz. Bu şekilde biraz tepsi mayasını alacak. Kalan tahini de yumurtanın üzerine döküp tekrardan üzerine süreceğiz güzel kızarması için. Çok güzel kabardı maşallah. Şimdi fırına götürüyoruz. Bakın çok güzel kabardı, pişiyor maşallah. Biraz daha pişsin, çıkaracağız. Poğaçalarım fırından çıktı. Çok güzel oldu maşallah, yumuşacık. Biraz üzerini örtüp dinlendireceğiz. Sonra servis zamanı. Poğaçalarımız biraz daha beklese daha güzel olur aslında ama sabredemedik. Şöyle çıkartıyorum. Şöyle tel tel ayrılan harika poğaçalar. Tel tel hepsi kat kat ayrılıyorlar. Çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Şu anda bu kokuyu duymanızı isterdim. Şu anda arkadaşım, ben de arkadaşımla birlikte biz yiyeceğiz. Sizin için tadına bakıyorum. Şöyle bir küçük bir parça. Sen de bak arkadaşım.
Ellerine sağlık arkadaşım. Çok güzel görünüyor.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel oldu.
Burada olup bu kokuyu duymanızı isterdim.
Teşekkür ederim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.